Babatorik.
Herkese merhabalar. Haftanın kuponu ile karşınızdayız. yirmi altıncı hafta mücadelelerinde benim ilk maçım Bayer Leverkusen Mönchengladbach maçı olacak. Ben burada maç sonucu bir tercih önereceğim sizlere. İkinci maçımız Hamburg-Freiburg maçında Hamburg'un ben galip geleceğini düşünüyorum. Handikaplı birim bile denenebileceği bir maç olarak görüyorum bu maçı. Üçüncü maçta Nürnberg-Wolfsburg maçında Wolfsburg'un kötü deplasman karnesine bakarak, Nürnberg'in de son haftalardaki performansına bakarak birin kuponda yer, yer alması gerektiğini düşünüyorum o yüzden. Ee, dördüncü maç olaraksa Hertha Berlin Bayern Münih maçında handikaplı iki tercih olacak benim e, dördüncü maçım. Ki Bayern Münih'in performansıyla bu maçtan handikaplı bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ben. E, beşinci maç olarak hani bunlardan birinin yerine memnun kalmadığınız bir maç yerine Kaiserslautern Schalke maçında e, az gol yiyen Kaiserslautern'in yorgun Schalke ile oynayacağı maçta ben alt seçeneğini önereceğim sizlere. Eğer bir maç yerine eklenebilecek bir maç olarak görüyorum ben. E, toparlamak gerekirse bunların hepsini Bayer Leverkusen Stuttgart maçı maç sonucu bir, e, Nürnberg Wolfsburg maçı maç sonucu bir, Hamburg Freiburg maçı maç sonucu bir, e, Hertha Berlin Bayern Münih maçı handikaplı iki ve alternatif olarak Kaiserslautern Schalke sıfır dört maçı alt. Hepinize bol şans sayın seyirciler.
Babatorik.